Türkiye'de en çok hayran olan, kitapları milyonlarca okunan, sözde, söylediği her söz Türkiye'de mühür gibi geçen, damga gibi olan Emine Şenlikoğlu hocamdayız. Ankara Kitap Fuarı'ndayız. Sayın hocam, milyonları etkiliyorsunuz ve bugün fuardasınız. Sevenlerinizi bekliyorsunuz.
Estağfurullah. Çok şükür. Biraz sevenlerim, sevmeyenlerim olsa da sevenlerim çok daha fazla.
Hocam çok özür dilerim. Tam burada sözünüzü kesiyorum ama sevilmemek dediniz ya, nasıl bir duygu?
Hiçbir şey hissetmiyorum yani. Çünkü sevenlerim çok yani bana bir hüzün vermiyor sevmeyenlerim de var diye. Ama Müslümanların sevmemesi davam adına üzüyor biraz. Müslüman olmayanı sevmesi, sevmemesi zaten normal. Bir problem yok yani. Öyle.
Ee, bu siz aslında sevgi dilini kullandınız. Uzun yıllardır kullanıyorsunuz sevgi dilini ama sevgisizlik üzerine de söylemek istediğiniz bir şeyler var mı efendim? İnsanlar sevmek için neler yapmalı?
Yok, bu sevgi gönül işidir. Karşı taraf gönüle hitap ediyorsa zaten kişi sever. Saygının ve sevmenin kursu eğitimi olmaz. Karşı taraftan saygı gelirse kişi saygı duyar. Karşı taraftan sevgi gelirse kişi sevgi duyar. Nadir de karşılıksız sevgi de olabilir. Sevgi için söylenecek fazla şey bilmiyorum ben. Çünkü sevgi kalp meselesi olduğu için, gönül meselesi olduğu için pek böyle e, kursu falan olmayan bir durum. Onun için fazla bir sözüm yok yani.
Sayın hocam, İmam Hatipler ve başörtüsü için yıllarca mücadele ettiniz. Gelinen noktayı nasıl görüyorsunuz hocam? Gerçekçi e, baktığımızda en gerçekçi bakan sizsinizdir. Yorumlayacak olan.
Estağfurullah. Ben özel olarak başörtüsü için mücadele vermedim. Haklarımız için mücadele verdim. Tabii mücadele derken hedefimiz sadece kişiler başörtü örtsün değil. Biz Müslümanız, dinimizi yaşamalıyız. Kendi ülkemizde bize baskı olamaz mücadelesi verdik. Hala da vermeliyiz. Çünkü bazı yerlerde yine başörtülüler çalıştırılmıyor. Yine bazı yerlerde mescit açtırılmıyor, açılmışsa aleyhinde konuşuluyor, yazılıyor filan. Dolayısıyla mücadelemiz öyle görünüyor ki ölene kadar devam edecek. E, yılmak yok, yola devam.
İmam Hatipler de ba- başarıya ulaştı mı efendim? O yirmi sekiz Şubat'tan e, gelinen süreçte.
Tabii ki e, İmam Hatiplileri çok iyi buluyorum, başarılı buluyorum. Zaten Türkiye'nin ve hatta dünyanın en çok ders çalışanları İmam Hatiplerdir. Dolayısıyla İmam Hatiplerde tabii ki ara sıra fire verilecektir. O kadar her yerde, peygamber topluluğunda bile fire verildi yani. İnsan çünkü bu, insan kıvrım kıvrım akar ya demiş e, şair.
Dolayısıyla insan akıcıdır yani nerede, ne zaman, nereye akacağı bilinmez. Dolayısıyla bütün insanlığın bir grubun olduğu yeri yüzde yüz kontrol altına almak mümkün değildir. Ancak yüzde yetmiş, yüzde seksen, bazı yerlerde yüzde doksan olabilir. Dolayısıyla İmam Hatipleri çok beğeniyorum ve onlara Çağın Yıldızları ismini koydum. Allah'a şükürler olsun. Medar iftiharımızdır İmam Hatipliler. Çok çok seviyorum onları. Evet.
Kitaplarınıza gelecek olursak efendim, en son kitabınız e,
En son ben dört beş kitap birden çıkartıyorum. Bu Sorma dünyada bir ilk bu ve evrensel bir romandır. Ondan sonra bu İmam Hatipliler romanı inşallah e, medya bana destek verirse ve bu roman çok giderse birinci cilt olacak, ikincisi arkasından gelecek, dizi film düşünüyorum bunu. Ömrüm yeter mi bilmiyorum ama yani isim yirmi sekiz Şubat'ta e, İmam Hatiplere neler olduğunu halkın bilmediği çok şeyler var.
bu yirmi sekiz Şubat'ı mı anlatıyoruz?
Onları dile getirdim.
Gerçek yaşam hikayeleri var.
Yaşanmış tabii. Ben bir romanım hariç hepsi gerçek hayattandır. E, şey verin, Patricia verin.
Patricia burada var efendim.
Yani Patricia, e, bu da Avrupalı bir ailenin romanıdır. Yani Almanların nasıl Yahudi yaktığının ızdırabıyla başlayan bir romandır. Ondan sonrası başka olaylarla devam etmektedir. Ee, yarın gelecek olan Piramitlerin Kızı Leyla da yeni romanlarımdandır. altmışımdan sonra en güzel romanlarımı yazdım. Bundan sonra ne yaparım bilmiyorum. Beş tane de çıkacak romanım var. İnşallah ölene kadar çalışırız. Bize emekli oldu demezler, rahmetli oldu derler hocamızın dediği gibi. Böyle devam ediyoruz.
Hocam sorma demişsiniz ama sormadan geçemeyeceğim. Dünyada bir ilk dediniz.
Evet.
Özelliği ne?
Şimdi yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, ben daha gencim o zamanlar. Bir gazetede şöyle bir haber okudum. Filan sanatçı, söz verdiğim için ismini açıklamıyorum. Ee, İngiltere'ye giderek sperm bankasından hamile kaldı diye yazıyordu. Eyvah dedim. O çocuk ne olacak şimdi? O kadar üzüldüm ki o çocuk için. Böyle ağladım mı tam hatırlamıyorum ama çok içten üzüldüğümü hatırlıyorum. İşte yıllar sonra o çocuğun hayatı bana roman yapmaya geldi ve o çocuğun hayatını roman yaptım. Böyle bir anısı var bu romanın. Evet.
Buraya gelemeyenler e, ama iletmek istediğiniz bir not var mı efendim okurlarınıza? Sizi sevenlere veya sevmeyenlere efendim.
Ben şu anda Ankara Fuarı'nda bir kaza sonucu unutulmuş benim buraya geleceğim. Ee, o yüzden de çok en sonlardayım. Kapıdan girişte sol, sol kolu takip edip bana doğru gelsinler. C beşteyim ya da C dört.
C dördü bulsunlar. E, çok şükür ama güzel bir e, ilgi olacak inşallah. Yani afişler asacağız kapının önüne. E, siz de haber yapıyorsunuz. Başka belki haber yapanlar olursa duyulacak inşallah.
Duyuralım efendim. Evet efendim.
Böyle.
Allah razı olsun. Emekleriniz devamlı diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.